Başka ortamlarda yaşam olasılığını araştırmaya başlamamız aslında çok uzun zaman öncesine denk geliyor diyebiliriz. Fakat bunu bilimsel bir denkleme uyarlamak aslında 1961'de Frank Drake tarafından yapılmıştır. Öncelikle kendi galaksimiz içerisinde başka gezegenlerde bizim gibi zeki yaşamların olup olmadığını bir denklem üzerinde olasılıklarla ifade etmeye çalışmıştır Frank Drake. Drake denklemi olarak bildiğimiz bu çeşitli parametrelere bağlı sistemin içerisinde ilk bakılan şey galaksimiz içerisindeki yıldız oluşum oranıdır. Bu oran günümüz bilgileriyle daha da değişebilmektedir. Zaman içerisinde artabilmekte ama bildiğimiz kadarıyla yıldız oluşum oranları oldukça yüksek galaksimiz içerisinde. Kendi galaksimize örnek alarak yaptığımız bu denklem içerisindeki bir diğer parametresi bu oluşan yıldızların etrafında gezegenler var mıdır diye bakmak olacaktır. Bu gezegene olan yıldız oranını da hesaba kattıktan sonra bu gezegenler içerisinde hangileri ya da hangi oranda ki gezegenler yaşamsal alanda bulunmaktadır diye bakmak gerekir. Bu da yaşamsal alan olarak nitelendirdiğimiz yer dünya büyüklüğünde kendi yıldızına belirli uzaklıkta bulunan, yani bizim bildiğimiz oranda yaşamı barındırabilen özelliklere sahip bir gezegen olduğundan emin olmak gerekir. Bu yüzden de yaşamsal alanda bir gezegen var mıdır diye bakılır. Bundan sonra bakılacak bir diğer parametre, böyle bir gezegen varsa bunun üzerinde yaşam var mıdır? Herhangi bir boyutta yaşam barındırma olasılığı ne olabilir diye bir parametre koyarız. Daha sonra bu yaşamlardan bir tanesi gelişmiş ve uygarlık yaratabilmiş bir yaşam olabilmiş midir diye bir parametre koymak gerekir. Dolayısıyla karşımızda iletişim kurabileceğimiz teknolojik düzeye ulaşmış bir yaşamın olasılığından bahsediyor oluruz. Tabii bu yaşamın olasılığından bahsettikten sonra bu uygarlığın yaşam süresinden de bahsetmek gerekir. İnsanoğlundan bahsedecek olursak aşağı yukarı bildiğimiz en eski medeniyetlere göre işte 15.000 yıllık kalıntılar var. Dolayısıyla bizim yaşam süremiz ne kadar olacak insanoğlu ırkı olarak bilmiyoruz ama en az bizim kadar olduğunu söylememiz mümkün olabilir. Dolayısıyla bu parametre aslında olasılığı arttıran yüksek bir değer olmaktadır. Böylelikle bu denklem hesaplandığında çeşitli bu oranları değiştirerekten farklı olasılıklar bulmamız mümkün. Yine de en iyi ihtimalle bir olduğunu biliyoruz bu olasılığın, o da biziz. Ama diğer bilimsel parametreleri de yerine koyduğumuzda 1000 ila 100 milyar arasında bu olasılığın değişmesi söz konusu. Bilimsel olarak bu şekilde sadece kendi galaksimiz içerisinde başka gezegenlerde iletişim kurmayabileceğimiz çeşitli uygarlıkların olması mümkün. Bir de diğer galaksilerin içerisinde bulunan benzer şekilde bu denklemi uygularsak olasılık çok daha fazla artacaktır. Nitekim henüz saptayamadığımız için var olduğunu söylememiz doğru olmaz.